Antalya'da kanser hastalarına müzikli terapi koro oluşturan doktorlar müzik aleti çalıyor, hastalar şarkı söylüyor. Uygulamadan memnun olan hastalar resim ve yoga yaparak da moral buluyor.
Kanser tedavisi sadece bilgi ve teknoloji işi değil, sevgi işi.
Bu sözden yola çıktılar, hastaları için müzik aleti çalmaya başladılar. Antalya'da özel bir kanser tedavi merkezi doktorları hastaları için müzikli terapiye başladı.
Onları bu kanser koridoru dediğimiz kanser tanısı konduktan itibaren onları çepeçevre çevreleyen o kanser havasından nasıl dışarıya, normal bir yaşamın içine taşırız, bunu düşünmeye başladık.
Solistler, hastalar.
Bir hastam şunu söylüyor ki, hocam bu değil, benim kolumdan aldığım tedavi değil, bak resmim benim ilgimi çeken şey diyor. Hatta biz buraya eğlenmeye geliyoruz diyor.
Müzikli terapi hastalar üzerinde olumlu etki yapıyor.
Çok güzel bir atmosfer. Burada insanlar o geçirdiği sıkıntılarının bir kısmını hayatın başka bir penceresinden görüyorlar.
Çok iyi geldi. Hastalığınızı unutturuyor, bütün dertlerinizi unutturuyor.
Tedaviye uyumları artıyor. Tedaviye uyumu artan hastanın başarısı da artıyor. Gece uyuyabiliyor. Anksiyetesi daha az oluyor. Hekime olan güvenci, sisteme olan güvenci artıyor. Aldığı tedavilere bakışı değişiyor. Daha fazla sarılıyor.
Kanser merkezinin yeni hedefi kişiye özel müzik terapisi.
Doğuştan itibaren gelen bir şey. Müziğe yatkınlık ve müziğin türlerine yatkınlık. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte bunun üzerinde de çalışacağız. Hangi birey hangi müzikten hoşlanıyorsa onunla buluşturacağız.
Müziğin yanında resim ve yoga faaliyetleri de hastalara moral veriyor.